Herkese merhaba. Ee, altı Şubat Perşembe İzmir At Yarışı Bülteni'yle sizlerle beraberim. Ee, yarın İzmir'de altı tane yarışımız var. Saat on beş otuzda da yarışlar başlayacak. Güzel, eğlenceli bir yarış bülteni sizlerle. Ee, biz de Gizli Ekürü olarak, yani Mustafa Akbaşlı olarak ben Gizli Ekürü kanalımda sizlere bugün İzmir yarışlarını yorumlayacağım. Ee, inşallah faydalı bir yayın <clears throat> olur. Ee, dediğim gibi şimdi bizim de bir grubumuz var. Ee, WhatsApp grubumuz. Orada da birçok arkadaşımız bizimle beraber, onlara şablonlarımızı gün içerisinde atıyoruz. Eğer bu şablonlardan faydalanmak isteyen varsa, grubumuza gelmek isteyen varsa tabii ki ücretli bu grup. Ee, makul de bir ücreti var aylık olarak da. Oraya gelmek isteyenler de sıfır beş kırk dört yedi yüz altmış altı yetmiş beş on beş nolu numaradan bana ulaşabilirler. Tabii ara ara videolarımız oluyor. Ee, ben bu verdiğim videoları da çok seviyorum. Çok güzel bilgiler aktararak sizlere de e, faydalı olmaya da çalışıyorum. Yarın günün birinci ayağı da handikap on dört bir mücadeleyle başlıyor. bin altı yüz mesafede koşulacak. Günün ilk ayağı e, tabii ki önemli. Günün ilk ayağına göre diğer koşularda şekilleniyor. Ortalama altı at, yedi at, beş at. Hani çok fazla kalabalık bir bülten değil ama tek bir yarışın olması ve çok fazla atın olmaması da zaman zaman bültenlerin cazip olabileceği anlamına da geliyor. Ee, yarın bakıldığında da tabii handikap on dört koşular her zaman benim için sürprize açık koşular olarak görmüşümdür ve günün birinci ayağında da bin altı yüz mesafede koşulacak yarışta da yine sürpriz olma ihtimali yüksek bir yarış. Ben günün birinci ayağında önceliği de dokuz numaralı Ufkun Ötesi'ne vereceğim arkadaşlar. Şimdi Ufkun Ötesi tabi Antalya'da koşuyordu bu safkan son yarışında. Ee, bir iki bin mesafede bir Antalya'da yarış koştu. O koştuğu yarışında e, ben safkanı çok beğendim. Ee, şöyle bir bakıldığında iki on sekiz içerisinde handikap on beş bir mücadelede koşmuştu. O gün için e, çok fotoya yakın biten bir yarışta beşinci kalmıştı. Daha öncesinde de yine İzmir'de bir handikap on beş yarışa girmiş. Kaya Dünyası ile beraber fotoya çok yakın bir şekilde girmişlerdi. Ee, ve o gün için Onur Atmaca vardı. Yarın ise ben etkili bir Apranti'nin bindiğini düşünüyorum. İbrahim Sefa Söğüt e, bin altı yüz mesafede koşulacak bu koşuda e, Ufkun Ötesi'nin çok güzel bir yarış koşacağını düşünüyorum ki sürpriz olma ihtimali yüksek bir koşuda cazip bir isimle başlamakta istedim. Daha sonrasında altı numaralı Tuşat. Tabi bu safkan Maiden'dan çıktı. Arkasından iki tane yarış koştu. Üzerinde de Nevzat Avcı vardı. Son yarışında handikap on üç koşarken bir yirmi üçün içerisinde bin iki yüz mesafeyi koştu. Şimdi neden Nevzat Avcı'nın Tuşat'ı seçtiğini E, ben de düşünüyorum tabii ki. Çünkü çok fazla kilo farklılıkları yok. Kaya Dünyası'na daha önceki yarışlarında biliyorsunuz e, Nevzat Avcı binmişti son dört yarışında. Aynı zamanda Sadık Soyu'na da Nevzat Avcı'nın iki kere birincilik aldığını da unutmamak lazım. Şimdi böyle olunca da Tuşat'ı tercih eden Nevzat Avcı benim için ikinci sıradan yerini aldı yarınki yarışta. Üçüncü sırada ben bir numaralı Baba Yürekli diyeceğim ki Baba Yürekli de e, son katıldığı yarışında bir kulaklık takısı aldı arkadaşlar. Şöyle göstermek için sağ tarafa bakarsanız ki hayatında kazandığı ya iki tane yarışı var. İkisinde de kulaklık takısı var bu safkanın. Ve son yarışında da kapalı gözlük dilbağından sonra kulaklık takısına geçip iki on sekiz içerisinde bin dokuz yüzünü kazanmıştı. Yarın da yine Alperen Oluk'la apranti indiriminden faydalanarak sahaya çıkacak. Ben de üçüncü sıradaki yerini aldı. Bu üç isim çok önde. Daha sonrasında tabi Ahmet Çelik yarın İzmir'de ve Sadık Soylu'na binmiş. Aksu Ekürüsü'nün safkanlarına bindi mi her zaman değerlendirilecek isimlerden bir tanesi. Ve ben Sadık Soylu'nu da yarın dördüncü sıradan önereceğim. Daha sonrasında iki numaralı Kaya Dünyası ve beş numaralı Şanlanka'yı da etki, ekleyeceğim. Ama yarın bu koşuda önceliğim özellikle dokuz, altı ve bir arkadaşlar. Ondan sonra üç, iki ve beş ile değerlendireceğim isimler. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde tabii bin dokuz yüz mesafede koşulacak bir maiden yarış. Ee, yarın büyük ihtimalle de çok fazla A G F alacaktır. E, dokuz numaralı Şahala Çat. altmış kilo ile sahaya çıkacak. Görkem Özçelik eşliğinde sahada olunacak bir isim. Son yarışlarında devamlı tabela içerisinde ikincilik ve üçüncülük elde eden bir isimdi. Yarın da büyük ihtimalle yüksek bir A G F alacaktır. Bende de favori fakat ee, yanına benim at yazacağım sürpriz isimlerde gelebilme ihtimali olan bir yarış olarak gördüğüm bir koşu. Onu net söyleyeyim. Ve en ciddi rakibi de on numaralı Tepebaşı. Şimdi bu Tepebaşı isimli safkan Frigya Eslemtay. Yani ben Anadolu'dan geliyor ki uzun mesafe pedigrisi olan bir isim. Son katıldığı yarışında üç ay aradan sonra üçüncülüğünü tekrardan bir izlemenizi de tavsiye edeceğim. Ee, yarış içerisinde dışarılardan dolanarak, dolanarak buradaki grupta koşan Bozdemir, Rüzgarlı Efe gibi isimlerin yanında çok güzel bir sprint atmıştı. Ben o sprinti gördükten sonra tabi idman görüntüsü de o gün için çok iyiydi. Yarın zaten kısa bir arayla geliyor. Yani bundan dört gün önce koştuğu yarıştan sonra geliyor. O açığını da kapatmıştır. Yarın çok güzel bir yarış koşacaktır. Tepebaşı muhakkak altınlarınızda bulunmasını istediğim sürpriz yapabilecek bir isim. Daha sonrasında yedi numaralı Esat. Tabi el değiştirdi bu isim. Ee, çok güzel ellerden daha güzel bir ele geçti diyebilirim. Ali Kaya da şu anda. Ee, Esat'ı da ben yarın e, Nevzat Avcı eşliğinde sahaya çıkacak olması itibariyle değerlendireceğim isim. Bu üç isim bende çok önde.
Bu önde dediğim isimler arkadaşlar küçük kupon oynayanlar arkadaşlarımız için e, öncelikli yazılacak isimler. Daha sonrasında bu üç ismin sonrasında yarın Onur Yıldız İdaresi'nde sahaya çıkacak olan altı numaralı Asuran ki ekür avantajı da var Rüzgarlı Tay. Yani Rüzgarlı Tay tabi daha fazla ön planda olsa da ben Asurhan'ın yarın daha iyi bir yarış koşacağını düşünüyorum. Küçük Onur Yıldız var yani. Sonuçta e, Bursa'dan çok kolay kolay çıkmaz. E, İzmir'e gelmiş. Yarın burada bir şans vereceğim ona da altı numaralı Asurhan'a. Daha sonrasında iki numaralı Bozdemir e, benim değerlendireceğim isimler. Tabi burası zor bir yarış. Daha da bütçeniz dahilinde eğer yazmak istediğiniz, düşündüğünüz isimler olursa yazmanızı da tavsiye ederim. Önceliğim dokuz, daha sonra on. Bu iki isimden sonra yedi numaralı Esat. üç isim de bırakabilirsiniz. Ama daha fazla at yazacağım diyenlere altı numaralı Asurhan ve iki numaralı Bozdemir'de değerlendirilecek isimler arasında. Günün üçüncü koşusuna geldik. Ee, bin altı yüz mesafede koşulacak bir yarış şartlı üç x bir koşu. Şimdi burada tabii çok kaliteli bir isim var. O isim de dört numaralı Kapar Kaçar, hayatında katıldığı iki yarışını da kazandı ve Nevzat Avcı'yla sahaya çıkmıştı. İkisinde de Nevzat Avcı'yla kazandı ki son yarışında bir otuz Ganyan'la koşmuş bir isim. Daha sonrasında yapmış olduğu üç tane galobunun arkasından tekrar sahaya çıkan da bir isim. Ee, tabii bir Kuluger temsilcisi ve yarın de büyük ihtimalle e, A G F sıralamasında da çok çok önde çıkacak bir isim. Benim de yarın alternatif bir banko arayanlara, yarın gün özelinde iki bankolu oynayan ya da ben bu ata güveniyorum diyenler için yazılabilecek bir alternatif banko adayım. Fakat ben yarınki yarışların bu kadar masum, bu kadar e, favorili biteceğini de düşünmüyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. O yüzden de ben Kapar Kaçar'ı her ne kadar alternatif banko adayı olarak söylesem de üç numaralı Floyd özellikle ve özellikle benim yazılmasını tavsiye edeceğim isim. Handikap anlamında elli üç handikapa sahip ve son katıldığı yarışında kazanırken bir Good Corey temsilcisi, son katıldığı yarışını kazanırken bir şartlı beş mücadeleyi bir on üç içerisinde kazandı arkadaşlar. Bu çok e, önemli bir detay, onu söyleyeyim size. Ve arkasından yapmış olduğu birinci aydaki galoplarıyla da Safkan formunu koruyor. En yakın rakibi olacaktır üç numaralı Floyd. E, bunlardan sonra da eğer bu iki safkan bana yeterli değil, bir isim daha yazacağım diyene iki numaralı Can Şadi'yi önerebilirim ki Safkan'ın da son dönemde o maiden sonrası yaptığı iki yarışında da tatminkardı arkadaşlar.
Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde de kısa vade sekiz Muhittin Ekiz koşusu. Şimdi beş tane safkan var burada. Tabii bu beş safkan birbirine denk safkanlar, daha önce de beraber koştular bu isimler. Ki özellikle bir numaralı Dayanıklı Tay daha önce bu rakiplerini geride bırakmayı başarmıştı. Yine Kolega da bir sonraki yarışında bu rakiplerini geride bırakmaya baş-, başarmıştı. Beyaz Işık Adana'daki o performansını sahaya yansıtamıyor. <clears throat> Kaya Fatih zaman zaman çok etkili yarışları var. Zaman zaman kötü koşuyor. Kozmos da son dönemde kazandığı ve ikinci olduğu yarışlarıyla göz dolduran bir performans sergiliyor. Şimdi bu dört tane isim, beş tane isim bir araya gelmişler. Tabii yarın Aksular'ın iki tane atına biniyor Ahmet Çelik. Birisi dediğim gibi ilk ayaktaydı. Bu da Beyaz Işık da burada. Yarın koşu tempoları da koşunun sonucunu belirleyecek. Yarın Dayanıklı Tay ön tarafa çıkacaktır. Liderliği alacaktır. Bu liderliği de tabii ona bir avantaj sağlayacaktır. Koşu tempoları ne kadar sürate binerse sprinter isimlere faydası olacaktır. Ki e, burada da Kayalı Fatih, Kaya, Dayanıklı Tay'ın temposunu bozabilecek kadar yüksek tempolara çıkabilecek bir isim de yok. Arkasında kalacak olan Dayanıklı Tay'ın e, Beyaz Işık ve Kozmos olacaktır. Onların da gerisinde Kaya Fatih ve Kolega ikilisi bekleyecektir yarınki yarışta. E, tabii Mertcan Çelik'in biliyorsunuz son dönemde <clears throat> Ahmet Kaya ekürüsünün birçok atına biniyordu. E, ki şöyle diğer e, safkanlarını da gösterirsek ki Kaya Fatih'e binmemiş. Kaya Fatih başka e, Mehmet Kaya ile sahaya çıkmış. Ama Mertcan Çelik'in de tabii Kolega'yı tercih etmesi de normal. O da beş kere binip bir kere kazanmış. Ama Dayanıklı Tay yarın için burada kilit olan safkan. Çünkü koşu tempolarını belirleyecek isim. Ama ben koşunun yarın çok sürate bineceğini, aman aman bir e, süratle gideceğini düşünmediğimden ilk bir sırayı da bir numaralı Dayanıklı Tay'a vereceğim. Daha sonrasında üç numaralı Beyaz Işık. Neden Beyaz Işık? Ki beş tane safkan koşuyor burada. Dayanıklı Tay'ın tempolarına çıkmayıp ikincilikte gidip Ahmet Çelik gibi bir kurt jokeyin ben idareli gidip sonlarda Dayanıklı Tay'ı geçebileceğini de düşünüyorum. Yani ön taraf tempolarının yükselmeyeceğinden ön tarafa giden safkanların daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Daha sonrasında beş numaralı Kolega. Tabii e, bu da kalite bir isim. Şimdi bir kısrak tabii dişi bir isim ama yaptığı yarışlarda hiç dişi safkanlara benzemiyor. Yani erkek safkanlar gibi koşuyor. Ee, o yüzden ben üçüncü sırayı da Kolega'ya vereceğim. Daha sonrasında yeri olanlar, bütçesi olanlar bu yarışı kapatmaya kadar gidebilirler ki dört numaralı Kozmos ve iki numaralı Kaya Fatih de zaten handikap olarak birbirine denk olan isimlerin içinde yazılabilecek isimler. Önceliğim bir numaralı Dayanıklı Tay, daha sonra üç numaralı Beyaz Işık, <clears throat> daha sonrasında beş numaralı Kolega yeterli gibi duruyor ama bütçeniz dahilinde kesenize göre dört ve ikiyi de yazarsanız bu yarışı rahat izlersiniz arkadaşlar.
Geldik günün beşinci koşusuna, İngilizlere ait bir handikap yirmi bir koşu. Ee, tabi burada bir isim var ki benim son dönemde çok beğendiğim de bir isim. Kim o? dört numaralı Engin Tron. Ee, son dönemde tabi Kabakum'u çok sevdi. Ee, Safkan daha öncesinde devamlı bizim İstanbul sahasında gördüğümüz bir isimdi. İzmir'de de yarışlar vardı ama İstanbul'dan sonra İzmir'de yaptığı son on birinci ay ve birinci aydaki yarışlarında iki bin yüz mesafede Akın Sözen'de yaptığı yarışları çok muazzamdı ki yarın da Nevzat Avcı bilecek. İşte bu jokey anlamında birazcık kafamı karıştırsa da yarın için Engin Tron'un bu grupta çok şanslı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ee, ki elli altı kilo gibi bir kilo ile sahaya çıkacak avantajlı bir kilo. Ee, çok sevdiğim dediğim gibi bir isim. O yüzden de ben Engin Tron'u yarın öncelik olarak sizlere önereceğim isim. Daha sonrasında e, tabii iki numaralı Selanik Prensi. Şimdi bu safkanla ilgili de benim kafamı karıştıran bir şey var. Son yarışında bir satış koşusu koştu. Yani böyle kaliteli bir isim zamanında e, kısa vade ve handikap on yedi gibi koşular kazanmış bir ismin neden böyle bir e, satış koşusuna gittiğini ben anlam veremedim. Daha dört yaşında bir isim ama Barış Durda satmak istemiş. Ama dediğim gibi kalite kalitedir. Ben her zaman kalitenin yanındayımdır. Ee, yazmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Engin Tron'un kötü koştuğu yerde Selanik Prensi de her an devreye girebilir ki Engin Tron'un alternatif bir banko adayı olarak da sizlere söyleyeyim. Yine bir numaralı Swordmaster. O da e, tabi Gülercelerden çıkma bir isim. Gülerceler sattıktan sonra Safkan e, iki tane yarış koştu. Birisi kısa vade yirmi dört, iki bin yüzü iki on altı içerisinde koştuğu bir yarış. Birisi de şartlı üç bir mücadelede kazanmıştı. Birinci ay içerisinde iki tane yarış kazandı Safkan. Son yaptığı galoplarıyla da formunu koruduğunu gösteriyor. E, bu iki safkandan sonra Swordmaster'da altmış üç kilo olması nedeniyle ben de üçüncü sıradaki yerini aldı. Everything All Right da Ahmet Çelik'in tabi İzmir'de olması ve Safkan'la ilgilenmesi yüzünden onu da yazmakta fayda var. Birazcık e, Safkanları da tanıtarak anlatıyorum arkadaşlar. Tabi bütçe meselesi bunlar. E, alternatif banko isimlerimi de önermiştim sizlere. dört numaralı Ellington'da burada alternatif banko adayım. Daha sonrasında üç, bir ve iki nolu safkanlarda değerlendirilebilir. E, Empire of the Star'da yani o dört yaşlılığında o şeyi yapamadı. Yani bir türlü o istediğimiz safkan son ara sonrası düzelemedi. Kötü yarışlar yapıyor. Onu da artık yazmayacağım. Öyle söyleyeyim size.
Geldik günün son koşusuna. Ee, günün son koşusunda da tabii e, şartlı üç bir mücadele ve bin dört yüz kumla koşulacak da bir yarış var önümüzde. Ee, yarışında süratli gitmesini beklediğimde bir yarış. E, neden süratli gidecek? Obrada gibi, e, Yurtbaşı gibi isimler ön tarafta gitmeyi çok seven isimler. Şöyle bir bakacak olursak tabi hayatında koştuğu Yurtbaşı ikinciliğe bile zor düşen bir isim ki Obrada da yine ön tarafa gitmeyi seven bir isim. Gordon Pass e, ve Chairman de zaman zaman ön taraftaki yerlerini alıyorlar. Yarınki yarışta da böyle bir yarış olma ihtimali yüksek. Ama ben yarın günün son ayağında hem tercihli start kullanması hem e, verdiği aradan sonra bir yarış görmesi ki o yarışın Nevzat Avcı'yla görmesi de çok önemli. E, yarın da bence uygunlaşan bir grup var. Son yarışlarını böyle gördüğünüz gibi Yurtbaşı'ndan bahsediyorum. E, bin dört yüz kumda kazandığı yarışları vardı. Yine şartlı beş yarışlar, kısa vade yarışlar e, koşmuş da bir isim. Ve bu tarz mesafelerde, yani bin dört yüz gibi bir mesafede yarın ön tarafta liderliği aldığı andan itibaren yarışta kaybetmesini ben düşünemedim. Ee, yani yaşça kendinden çok yaşlı, sekiz yaşında bir Poker Face, on yaşında bir Obrada, altı yaşında bir Harlan Drake ve yedi yaşında bir Chairman var. Yani yaş anlamında da grupta dört yaşlı olarak en sağlıklı safkanlardan bir tanesi olduğunu düşündüğümden ben Yurtbaşı'nı yarın gün özelinde günün son ayağında banko olarak değerlendireceğim arkadaşlar. Ön tarafa dediğim gibi liderliği aldığı andan itibaren Obrada'nın on yaşına gelmesi ve o liderliği çok fazla istememesi e, durumunda yarın geçilmesinin zor olduğunu düşündüğüm bir isim. Gidişat anlamında e, kazanmaya da en yakın işim Yurtbaşı ki ben gördüğü yarış sonrası bu yarışında artık o on dört günlük arada da şöyle bir bakacak olursak iki tane galop yaptı. Tatlı tutuldu. Ben kazanmaya en yakın isim olarak gördüm günün altıncı koşusunda e, Yurtbaşı benim net bankom. Yarınki altılıda da hepinize bol şanslar arkadaşlar. Güzel bir yarış günü sizlerin olsun. İnşallah istediğiniz, beklediğiniz, umut ettiğiniz e, ikramiyeye kavuşursunuz. E, Dediğim gibi grubumuz var. WhatsApp grubuna da gelmek isteyenler sıfır beş kırk dört yedi yüz altmış altı yetmiş beş on beş nolu numaradan bana mesaj atarak şartları sorabilirler. Hepinize iyi akşamlar ve bol şanslar.